Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Pet takası yapacağım yine. 25 dakikada bir tane kişi verdi sadece. Üzüldüm. Sinirliyim hatta. 25 dakikada bu kadar az kişi mi olur? Of, zaten çok sıcak. Sıcakta video çekmek çok zor. İşte partilere gideceğim. Marinette'in evine gireceğim. Like atalım. Of ya. Yeter ama artık. Yeter. Zaten şuraya bir sığamadım sıcaktan. Ya. Allah'ım ağlayacağım. Kabul edin ne olur ya. Ya. Tamam, o da kabul etmiyor. Ok. Tamam. Ağlamak istiyorum. Arkadaşlar bir tane kişi bile bana bir şey veremez mi ha? Veremez mi bir tane bile birisi ya? Arkadaşlar ayıcık verin lütfen artık. Bu oyun bu güncelleme başladığından beri dilemiyor. Yok. Paris'te yok. Hiçbir şey yok bana ya. Of. Of. Yeter artık ya. Bıktım artık. Cidden bıktım ya. Kaç kişi varmış şurada bakalım. Pembeye bakacağım. Allah'ım ya. Pembeye uzun zamandır bakmıyordum. Of. Bilmiyorum, yeter ama artık ya. Sinirliyim arkadaşlar. Çok sinirliyim. Üzgünüm böyle adamlar. Ama yani insan bu. Sinirlenebilir. Sinirlenebilir her zaman. Söyleyemiyorum zaten. Kuaför salonundaymış. Arkadaşlar bakın şurada koskoca 5 dakika olmuş, 2 dakika olmuş. Hala ben pet dileniyorum. Ha, insanlar 2 dakikada videosunu bitiriyor pet takasında. Ben ise hala başlamadım. Oh ne güzel. Sinirliyim cidden ya.
Of. Merhaba. Biraz bekleyeyim. Arkadaşlar şu iti neyse artık ya. O da kabul etmiyor. Of. Sinirlenmekten bıktım artık ya. Aa, o da arkadaşına şeyler yapıyor. Tamam ben gidiyorum ya. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Tamam gidiyorum. Of. Yeter artık ya. Arkadaşıymış o da. Ne güzel. Heh, bana da gidecek bir yer kalmadı. Oh. Oh. Ne güzel. Arkadaşlar ağlamak istiyorum. Ama ağlamıyorum şu an. Yeter ya. Sinirliyim bayağı. Kabul edin artık. Tamam mı? Sinirliyim. Kaba davrandığımı da düşünmüyorum. Neden herkes böyle yapabilir? Ve bunu kabul edecek olamam. Bunu da kabul etmem. Üzgünüm ama kabul etmem. Oh Allah'ım delireceğim ya. Ağlayacağım. Yemin ederim ağlayasım geliyor. Vallahi billahi ya. Allah'ım yarabbim ya. Hiçbir pet vermiyorsunuz ya. Ağlamak istemiyorum da. Sonra ben niye sinirliyim? Yok öyle yok böyle. Hem sinirliyim hem ağlıyorum. Bu ne? Ağlamıyorum aslında ama. Biraz üzgünüm. Niye? Siz niye böyle yapıyorsunuz? Yine bakacağım. Yine bakacağım. Ağlamak da istemiyorum. İstemiyorum ağlamak da. Tamam. Hı hı. Tamam. Okey. Tamam ben gelmiyorum. Yok yok siz yapın öyle şeylerinizi.
Zaten sana sinirli değilim. Ne gelmiyor? Umursamıyorsun. Umursamıyorsun. Arkadaşlar ben bu videoyu atsam mı bilmiyorum. Bakın 6 dakika olmuş. Yeter artık ya. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.